Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. Gülmek istiyorsan izleyin Ahiret Edition bölümüne hoş geldiniz. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı, beni de Instagram'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Daha fazlasını istiyorsanız siz gerçekten mükemmelsiniz, efsanesiniz. İsterseniz laf uzatmadan gelin komik videolarımızı izleyelim.
Go my first date.
Evet, bu abimiz ilk randevusuna çıkıyor.
I'm really excited. Uh, she's super cute. Uh, be here any second now.
Çok tatlıymış.
Any second.
<laughs> İlk videodan üzüleceğimizi hiç düşünmemiştim. Lan boş verin love move işlerini lan. G T A beş Franklin'in evi. Bir kere Franklin'in evi burası değil. E, bizi mi kandırıyorsun? İkincisi, ulan biz hep beraber Los Angeles'a gitsek kaybolmayız yemin ediyorum. O kadar fazla G T A beş oynadık ki. Hep düz fotoğraf çekiniyorum çünkü burnum çok. Oy, bu videonun tadı kaçar. Şaka bir yana burnunda hiçbir şey yok kızın. Yani kendinizle barışık olun.
Ay kulağım yamuk estetik. Ay burnum büyük estetik.
Kendinizle barışık olun arkadaşlar. Mesela bakın benim burnum kaba ama çok seviyorum. Abimin yeri kırbaçladı ve yerin hoşuna gitti. Mimik oynamadı.
You know what the saddest shit is?
En üzücü şeyin ne olduğunu biliyorsun.
Is when you stop talking to someone that you used to talk to every single day.
Biriyle konuşmayı bıraktığında eskiden konuştuğun her gün, çünkü tek yapmak istediğin onlara mesaj atmak ve onlara olan her şeyi anlatmak.
Because all you want to do is text them and tell them everything that's going on. But you can't.
Ama yapamazsın.
Because they don't want you anymore.
Çünkü artık seni istemiyorlar. Hocam videolar karıştı herhalde. Biz gülmek istiyorsan izle çekiyoruz. Üzücü videolar değil. İzleyenler olarak şu anda peçete arıyoruz. Ya s*** git ya. Hayatımda böyle güzel oyunculuk görmedim. Bu ne?
Boş ver ya. Boş. Tanıyor olabilir misin bu adamı?
Yo, tanımıyorum, ilk kez görüyorum adamı.
Allah Allah. Neyse canım, sakin ol. Allah Allah. Sen sakin ol.
Burada neyse anlayacaksınız, izleyelim.
Çek bakalım hadi.
Boş ver canım, sen niye çek? Ya Allah aşkına durma, rica ediyorum muhatap olma ya.
Ya biz niye çekiyoruz ki
Ayşegül'cüm şu kamerayı kapatır mısın? Sabahtan
Tamam canım, tamam.
Bir şey söyleyeceğim.
beri açıyorsun ya.
Sen niye durdun? Devam edebilir misin lütfen? Hayatım lütfen ya. Bu niye, niye geliyor şimdi buraya?
Ya canım. Ya nereden bileyim ben?
Allah Allah. Of.
Merve Hanım iyi günler. Kosif Oto'dan geliyorum. Önünüzde gördüğünüz kırmızı B M W bir serisi araç Sevgililer Günü hediyesi olarak <laughs> sevgiliniz Murat Bey tarafından sizin için hediye alındı.
Nasıl yani?
Lütfen imzalar mısınız?
Sevgililer günün kutlu olsun.
Bravo!
Buyurun.
Ya saçmalama, gerçekten mi?
Çıtayı arşa çıkarmışlar. Bir ömür boyu mutluluklar. Ya bu saçım ne ya? Saçım çok kötü ya. Omegle troll.
Hey baby, hey baby. How you Doing? Do you want to come Omegle with me?
Aa!
Yeah, come hang out. Oh. I haven't even found out his name yet. What's your name? Hi, baby.
Hocam aile var burada ya.
What?
Başka biri mi geldi bir de?
Hey, baby. Hello. Hi. You're home early?
I know, I was working. You know, like.
Yeah, come hang out with me.
Oh my god. Dudaklarını X'in üzerine koy. Mahkemede görüşürüz. Kadın sanal gerçeklik gözlüğüyle çok değişik bir oyun oynuyor. Adam dövüyor bak. Yalnız kadın dünden razı. Bruh. Eğer birine yaşlandık dediğinde inanmıyorsa ona bu videoyu atın. Bileklik yedi yıl. Gangnam Style dokuz yıl. Gece Gölgenin dört yıl. Stres Şarkı dört yıl. Harbi yaşlandık lan.
Benim anneannem çocuk gelişimci hayatım. Yani senden daha çok biliyordur.
Sizi geliştirememiş o.
Oo.
Clothes smelling like trees, digging my
Şarkı gitti.
Alçak gönüllü anlamına gelen kelimenin doğru yazılışı nasıldır? A.
Nasıldır?
Mütevazı.
Mütevazi.
B. Mütevazi.
Mütevazi.
C. Mütevazi. D.
Mütevazi.
Mütevazı.
Mütevazi.
Bunu fazla bekletmek istemiyorum. Gramerde çok iyiydi. B. Mütevazi son karar.
Hayır, A. Bazen bildiğinizi zannedersiniz ama aslında... Ben bunun yaşında Pepe veya Caillou izliyordum. Bruh. Malfa. Bu arada o kadın buradan nasıl düşüyor ya? Ya o kurgu çekiyorsunuz bari güzel çekin ya. Sevgilimin olmama nedeni. İlk defa böyle hissediyorum. Çok farklısın benim için. Kaç kıza dedin sadece sana ok. Buluşalım mı? Engel. Biraz hızlı geçti ama. Seni seviyorum diyenlere asla inanmayın. Çünkü gerçekten seven bir insan hissettirir. Dile getirmez. Yalanlar yalanlar. Bunu nasıl doldururum? Yardım edin.
Okay, I'm bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the house and I'm in the house bored. Bored in the motherfucking in the house bored and I'm bored in the motherfucking in the house bored.
Abimiz çok işsiz ya gerçekten. Yani nimet o nimet. Pizza Hut mı? Yok. Mia Pizza Lifa. Bruh. Aşkım bana iki tane yumurta getirir misin? Evet tabii. Nerede? Nasıl bulamaz bu? Ciddi misin? Seriously? Hep böyle oluyor bu arada ya. Bu annelerin özel gücü bu arada. Ya bu benim şarj kablom nerede ya? Tamam buradaymış. Verdiğiniz paranın yüzde yüzünü hak eden ürün neydi? Sana ne?
Jarvis, start combat mode.
Harbi iyiymiş bu arada.
Excuse me. Would you ever hook up with a ginger? No?
Excuse me. Excuse me, miss. Can I help change your mind? No? Cool.
Belki kızın sevgilisi var.
Yo.
Madison Beer mısın? Nesin sen ya? Gym salonundan nefret ediyorum. Aşkım vallahi spor yapıyoruz ya. <laughs> Oğlum bu videolar hep yanlış yerlere gidiyor ya. Biraz terbiyeli olun lütfen ya.
You're really cute.
Oh, thanks. You really made my day.
Oh, no, sorry, I said where's the fruit?
Oh, um, I don't know, like over there.
Oh, okay, thank you.
Çok üzücü. Evet, bir tık üzüldüm o kıza, kadına.
Zevk alınan ufak sapıklıklar.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah. <laughs> Oğlum. Bir daha izlemek istiyorum.
Zevk alınan ufak sapıklıklar.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfurullah.
Onlar da TikTok fenomeni.
Fat butt. Wiggle, wiggle,
Biz de TikTok fenomeni. Ananı avradını. Şarkı küfürlüymüş. Neyse o şarkıyı değiştiririz.
Alexa, what's that song that's like day and night, my lonely song?
Hmm, I don't know that one.
What?
You should try saying, Alexa, turn off the lights. That would be extremely cool, maybe.
İzleyin.
Alexa, turn off the lights?
Okay.
Cause day and night. Oh my god, are you serious?
<laughs> Bu Alexa bende de var bu arada. Hey Alexa.
Ne var lan yar?
İlk kez kız arkadaşıyla dışarı çıkan erkek olur gibi. Evet, otuz üç on gibi titredi.
Cappuccino.
Kaçak çay.
Yukarı bak. Lan oğlum tavana değil, ekrandaki yukarı. Heh. Aşağı bak. Şimdi full ekrana bak. Al sana çiçek.
Ya şapşaşı. kırk dakikalık teneffüste bir kere manetle öpmüş.
Nasıl tak diye buradayım saniyede. Yeah.
Ulan bizim lisede hep keko kızlar vardı. Lan!
Put your head on my shoulder.
Seni böyle mi görecektik reis?
Bruh.
Gel pis pis Gel. Abicim, çiçeği kayınbabana mı aldın? Tekrar dışarı çıkıyor bir de. Pardon, yanlış oldu, bir daha deneyeyim. Bu abimiz A yüz biri otopark zannedip A yüz birin içine giriyor. İyi izleyin. Bunu izlemiştim.
Pa- pa- pardon. Yanlış geldik. Yanlış geldik. Yanlış geldik. Kusura bakma. Park yeri sandık da burayı.
Abi nasıl park yeri zannediyor ya? Kafa bir milyon ya.
Şaşırdım ya. Kusura bakmayın. Biraz dalgınım da. Gel bir tur atalım. Gel. Gel bin.
Bu arada yolda dalga olmak kazaya sebebiyet verir. Uyanık olun.
I'm going on Omegle. I'm never going on Omegle again.
Evet, bu çocuk flörtüne sevdiğine tatlısın demiş. Sevdiği de yılın en iyi arkadaşını göndermiş Snapchat'ten. Garibanın yüzü gülür mü be? Emek koktu.
Her şey bitti. Hoşça kal. Şşş. Hoşça kal değil. Hoşça kal.
<laughs> Ya bütün havası kaçtı ya. Abi saçıma gözlük takıldı. Ona ne avradını? Hollywood sahnesi. Hollywood'da böyle efektler yok be.
My god, if you ever need a confidence boost, just film yourself first thing in the morning, then again six hours later.
Pulled out the pink Lamborghini just a race with China. What the race?
Abi fark yok ya. Ben sabah kalktığımda ağzım burnum yer değiştiriyor.
My girlfriend's cheating.
Kız arkadaşımı ben aldatırken yakaladım.
Uh, I'm busy.
Mm, okay, I'm gonna I'm gonna go to the store. I'll be back in a bit. Okay? You need do you need anything?
No, I'm fine.
Okay.
Aga be. Koş lan bir tane vur arkadan böyle.
Hey.
Evet, devamını biz tahmin ediyoruz. Çalışmaya başlarken motivasyon için müzik açarsın. Ve bir türlü derse başlayamazsın. Kızlar hep beni üzüp benimle oynuyorlardı. Ben de intikam almaya karar verdim. Alfa.
Şaka yaptım malfa. Sinirlendim yine ya. Sevgililerimiz partiye gitmemize izin vermemiştir.
That's some bullshit.
Ben olsam izin verirdim. Ulan böyle deyince de çok şey oluyor ya. Sevgilinizi... Hay kardeşim yeter ya. Her video mu sevgiliyle ilgili olur ya?
Because my roommate doesn't like the idea of me bringing men home.
For the last time, we're not roommates, we're married.
I didn't know you were in here.
Whatever. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yandaki videoma tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güzel bir bölüm oldu bence. Eğlenceli bir bölüm oldu. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up, I'm just doing me, everything is on me, oh you matter what? Add it up, bankroll, euro.